Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugünkü yapacağımız ürün ayva tatlısı yapacağız. Gerçekten çok harika, on numara bir ayva tatlısı yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz üç tane ayvamızın bu şekilde gördüğünüz gibi başlarını keselim. Her yarım ayvama iki tane elma koyacağım. Şu anda ayvalarımızı bu şekilde soyalım. Soyduktan sonra bu şekilde ikiye keselim. İçindeki ortasını boşaltalım. Burada önemli olan tek bir nokta, ayvalarımız çabuk kararacağı için ayvamızı şu şekilde görmüş olduğunuz gibi suyun içine koyalım. Suyun içine korsak ayvamızı, ayvalarımız kesinlikle kararma yapmayacaktır. Her yarım ayvama iki tane rendelenmiş elma koyacağım içine. Evet, ayvalarımızı bu şekilde ortalarını boşaltalım. Burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Ayvalarımızın içindeki o çekirdek var. Şimdi göreceksiniz. O çekirdekleri de ben içine koyacağım. O şu anda gördüğünüz çekirdeklerini ayıklıyorum. O çekirdekler ayvamıza hafiften şöyle bir renk verecek. Evet, ben içine şu şekilde çekirdeklerimi ve karanfil atacağım. Evet, şu anda çekirdeklerini alıyorum. Bu çekirdeklerin görevi hem bir ufak bir jöle görevi yapacak, hem de hafiften bir renk verecek. İçine güzel bir koku versin diyerekten de karanfil koyacağım ben üç dört tane. Evet, şu anda elmalarımı bu şekilde soyuyorum. Bunları şimdi rendeleyeceğim. Şimdi ayvalarımızı oca-, ocağa koyup bu şekilde ocağa koyup bir on dakika on beş dakika ocakta kaynatacağım. Çünkü ayvalarım daha yumuşak olacak. Şimdi elmalarımı bu şekilde rendeleyeceğim. Evet, elmalarımı rendeledim arkadaşlar. Şu anda en son elmamı da rendeledim. Ocakta haşlamış olduğum böyle bir on beş dakika bekletip de böyle hafiften bunları haşladım. Daha yumuşak olacaktır. Ayvalarımı şimdi şöyle bir derin tepsiye dizeceğim.
Bunların her bir yarım ayvama iki tane rendelenmiş ortalarına elma koyacağım. Elmamı ben ekşi elma kullandım. Siz tatlı elma da kullanabilirsiniz. Ekşi elma biraz daha şöyle bir mayhoş tat verecektir. Evet, şimdi elmalarımı tekrar ortalarına şu şekilde her bir yarım ayvama toplam iki tane elma rendesi koy-, koymuş oluyorum.
Evet, şimdi elmalarımı üstlerine koydum.
Şimdi bunların üstüne toplam bir buçuk bardak şeker koyacağım. Bunun bir bardak şekeri biraz sonra üstüne boşaltacağım. Daha sonra da ayvaları kaynatmış olduğum suyu üstüne boşaltacağım. Evet, şimdi şekerimi boşalttım. Diğer bir bardak şekerimin de şu anda yarısını boşaltacağım. Bir yarısını da fırına atacağım zaman dökeceğim. Şimdi evet, kepçeyle üstlerine kaynatmış olduğum elmanın, pardon ayvanın şu anda üstlerine sıcak suyumu şu anda döküyorum. Arkadaşlar burada ben bu ayvalarımın çekirdekleriyle karanfilini biraz sonra içine dökeceğim. Karanfil biraz güzel koku verecek. Çekirdekleri de bunu jölelenmesini, jölelenmesini ve çok hafif bir renk verecek. Bazı arkadaşlarımız çekirdek bunu kıpkırmızı yapıyor diyor. Bunun aslı yok. Bu ayva tatlımızı kıpkırmızı yapan, şimdi gördüğünüz gibi, evet şu anda gösteriyorum. Ayva tatlımı sanki içine boya katmış gibi kıpkırmızı yapan kırmızı pancar. Ben buna kırmızı pancar kullanacağım. Bu pancar ayva tatlımızı sanki boya katmış gibi kıpkırmızı yapacak. Kesinlikle ayva tatlımızda boya kullanmayalım. Şöyle iki tane pancarımızı tepsinin ortasına koyduğumuz zaman ayvalarımız kıpkırmızı olacak.
Evet, şimdi tepsimizin ortasına ben bu kırmızı pancarımı koyacağım. Şimdi yarım kalan şekerimi de üstüne boşalttım. Şimdi bu ürünümüzü ben iki yüz yirmi dereceye bir yarım saat daha fırında pişireceğim arkadaşlar. Daha sonra bunu tekrar ocağa alıp bir on dakikada da ocağa pişirip ayva tatlımız lokum gibi olacak. Evet, şu anda çıkarttım. Şu anda ocağa koydum. Üstlerine şu şekilde şerbetimi döküyorum. Evet, gördüğünüz gibi şeker pancarı ayvamı şu anda kıpkırmızı yaptı. Bu kaynaya kaynaya bu şekilde döktükçe ayvamız daha da kızaracak. Evet, şimdi gördüğünüz gibi kaynatma işim bitti. Şu anda sunuma geldi. Şimdi ayva tatlılarımı bu şekilde tepsime üçerli olarak toplam altı tane var. Bu şekilde tepsilerimi dizip ben bunun olmazsa olmazı kaymak. Ayva tatlılarımın üstüne ben kaymak koyacağım. Daha sonra da üstüne evet kalan şerbetimi de hafiften şöyle üstlerine döküyorum. Ayva tatlımızda kesinlikle gıda boyası kullanmayalım arkadaşlar. Bu şekilde bir kırmızı pancar korsak daha güzel renk alacaktır. Evet, şimdi üstlerine gördüğünüz gibi ayva tatlımızın gene olmazsa olmazı kaymak. Üzerlerine şöyle birer yemek kaşığı kaymak koyacağım. Daha sonra da üstlerine bir çay bardağı fıstık dökeceğim arkadaşlar. Evet, şu anda fıstıklarımı da üstlerine döküyorum. Ve şu anda süsleme işim de bitti. Yapan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone desteği verirseniz de sevinirim arkadaşlar. Eğer ayva tatlımı beğendiyseniz de beğenme tuşuna basalım. Bir dahaki üründe buluşmak üzere. Şimdilik kalın sağlıcakla.